Evet, bu bölgede Karahisar Tüneli yeni yapıldı bu yola. Eskiden bu yol ekseriyette rampa ve daha inişli çıkışlı ve kıvrımlı bir yol idi. Ancak Afyon'un oldukça sert geçen kışı sebebiyle kış aylarında kar yağışı ve geceleri sıfırın altına düştüğünde ciddi buzlanmalar olmakta ve bu yüzden çok sayıda kaza yaşanmaktaydı. Buna karşı gördüğünüz bu tünel açılmak suretiyle çift yönlü, bir yönde iki şeridi var. Rampa hafifletildi ve yoldaki yapılan çalışmalarda viraj sayısı da azaltıldı. Böylelikle daha güvenli yolculuk yapmamızı sağladılar. Şimdi ileride gördüğünüz şehir Afyon şehir merkezi. Evet, Afyon Ovası görmektesiniz. Afyon takribi iki yüz yirmi bin nüfuslu, deniz seviyesinden bin yirmi bir metre yükseklikte kurulu bir şehrimizdir. Vilayet merkezi burasıdır. Evliya Çelebi'nin bir sözü vardır. Gerede'yi gezmiş Evliya Çelebi, Gerede soğuk bir yer. Ben demiş soğuğu Erzurum'da bıraktım, Gerede'de buldum. Aynı lafı ben de burası için söylüyorum. Soğuğu Erzurum'da bıraktım, Afyon'da buldum. Yaz geceleri dahi donuyorum ben burada. Evet, birazdan meşhur tam kavşak noktasındaki Özdilek Alışveriş Merkezi'nde öğlen namazı molası vereceğim. Evet, burada da Sıda eskiden ışıklı bir kavşak idi. Daha geçen seneye kadar bayram günlerinde ciddi trafik sıkışıklığı yaşardı Afyon'un bu kesimi. Ancak şimdi yapılan köprülü kavşak çalışmasıyla bu sıkıntı büyük ölçüde bertaraf edildi. En azından Konya, Afyon, Uşak, İzmir istikametindekiler hiçbir ışığa takılmadan üst geçidi kullanarak geçebiliyorlar. Evet, solumuzda kalıyor köprünün diğer tarafında Özdilek Alışveriş Merkezi. Bu arada Afyon vilayetinin meşhur diğer şeylerini de söyleyelim. Kayseri'ye sucukta rakiptir Afyon. Kaymağı meşhurdur Afyon'un ve mermeri meşhurdur. Ve milli mücadeledeki meşhur büyük taarruzun merkezi de Afyon'dur.